Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda size bambaşka bir dünyanın kapılarını açan ve bunları 360 derece 8K çözünürlükte gerçekleştiren yepyeni 360 derece kamera Insta360 X5'i tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Yeni X5'te yepyeni bir sensör, yepyeni bir işlemci ve yapay zeka desteği yer alıyor. Böylece hiçbir kareyi kaçırmadan rahatlıkla çekim gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki bu aynı zamanda bir aksiyon kamerası olduğu için uçarken, kaçarken, hoplarken, zıplarken veya benim gibi böyle sakin <laughs> sakin oturup ya da araç kullanırken rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Farklı satış paketleri var. Benim inceleyeceğim Essential paket normal bir kullanıcı için oldukça yeterli olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki motor vesaire kullanıyorsanız onlar için de özel paketleri mevcut. O zaman sizleri daha fazla bekletmeyeyim ve Insta360 X5'i tüm detayları incelemeye başlayalım. Bu arada beni desteklemek için kanala abone olmayı, Insta360 X5 ile ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Görsel bir giriş yaparak başlayayım, ben de bir yandan anlatayım. Insta360 X5 farklı çekim türleri için farklı paket seçenekleri sunabildiğinden çok sayıda satış paketi olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada motoru olup da Insta360 kullanmayan kalmamıştır ve genelde de bu kişiler için Motorcycle Multiview Bundle'ları tavsiye ediliyor. Benim gibi aksiyondan biraz daha uzak olanlar içinse sanırım en iyi paketlerden biri Essential olan. Ayrıca beyaz sevenleri de unutmamışlar. Midnight Black dışında bir de Satin White seçeneği mevcut. Kutuyu açtığınızda bir çanta, selfie çubuğu ve ikinci batarya ile kılavuzların kutusu sizi karşılıyor. Kılavuz dediysem de ne var ne yok her şeyin kılavuzunu koymuşlar. Buradaki 4 adet siyah yapışkanı merak edenler için öndeki mikrofon gözeneklerinin tıkanması durumunda bu yapışkanlarla çıkarabiliyorsunuz. Bu pakette ikinci bir batarya ki batarya kutusunun içinde ayrıca bir de microSD kartlık var ve 114 santimlik görünmez selfie çubuğu ki üzerinde 1/4 inçlik vida ve alt kısmında da 1/4 inçlik vida yuvası var. Çanta yarı sert malzemeden ve şık bir yapıda. Üst kısmındaki lastikli alansa selfie çubuğu için. Çanta iki bölmeli, üst kısım aksesuarlar için tasarlanmış. Çanta içerisinde X5 dışında X5 için küçük bir çanta daha, iki ucu da tip C bağlantısına sahip olan bir kablo, muhtemelen elinizden hiç düşmeyecek olan silme bezi, standart lens koruyucu ki birazdan nasıl takılacağını göstereceğim ve hızlı şarj istasyonu yer alıyor. Bu istasyonun arka kısmında 3 adet microSD kart yuvası, dahili tip C kablosu, harici bağlantı için tip C portu ve pil durumunu göstermesi için bir tuş olduğunu görebilirsiniz. Pilleri sanki VHS kasetleri takarmış gibi takıyor ve ön kısımdan da dolup dolmadığını görebiliyorsunuz. 2400 mAh'lik piller %80 şarja 20, %100 şarjı ise 35 dakikada çıkabiliyor. 8K 30 FPS'te 93 dakika, 8K 24 FPS dayanıklılık modunda 115 dakika, 5.7K 30 FPS'te 135 dakika, 5.7K 24 FPS dayanıklılık modunda ise 208 dakika kullanabiliyorsunuz. Ayrıca kullanırken de şarj etmek mümkün. X5 lens üzerinde koruyucu silikon bir kılıfla geliyor. Her ne kadar kılıfı çıkardığınızda direkt lense erişebiliyormuşsunuz gibi görünse de aslında öyle değil. Eskiden bu koruyucu bölümler kırıldığında veya çizildiğinde değiştirmek tam bir kabustu. Ancak X5'te bu bölüm kullanıcılar tarafından çıkartılabilip yenisi takılabiliyor. Hatta paket içerisinden ikinci bir koruyucu olarak standart lens koruyucu çıktığını da söylemiştim. Bu parçayı da ön kısımdaki yerine takarak koruyuculuğu arttırabiliyorsunuz. Hatta ve hatta premium lens koruyucu ile dış darbelerden de daha iyi bir şekilde korunabilirsiniz. Dilerseniz ND filtre şeklinde bir lens takarak da kullanmak mümkün. Ayrıca taktığınız bu aksesuara bağlı olarak cihaz ekranında da lens tipini görebiliyorsunuz. Teknik özelliklerden bahsedelim. Ölçüleri 46, 124,5, 38,2 mm şeklinde, yaklaşık olarak 200 gram ağırlığında. Bu haliyle 15 metreye kadar suya dayanıklı. Eğer daha derine dalmak isterseniz de görünmez dalış kafesiyle 60 metreye kadar dalabiliyorsunuz. Sensör bir önceki nesle göre %144 büyümüş ve şu an 1 bölü 1.28 inç boyutunda. Tabi bu sensörden iki tane var. 13.5 stop dinamik aralık, 2.44 mikron HDR piksel boyutu ve eski nesle göre %140 daha fazla işlem gücüne sahip. İçerisinde ayrıca 2 adet Pro görüntüleme çipi ve 1 adet 5 nanometrelik yapay zeka çipi mevcut. Sensör size 8K'da 30, 5.7K'da 60, 4K'da 120 ve 3K'da 240 çözünürlük ve FPS sunuyor. H264 veya H265 şeklinde kayıt yapabiliyorsunuz. Maksimum bitrate ise 180 megabit per second. Ayrıca keskinlik ayarlarını yapabiliyor ve anti-flicker'ı da ayarlayabiliyorsunuz. Fotoğraf çözünürlüğü 72 megapiksel. Fotoğrafları kendi formatı olan INS-P veya DNG olarak çekebiliyorsunuz. Buradaki P Picture'ın P'si ya da fotonun P'si. Tabii ki çekilen bu 72 megapiksellik fotoğraflar 360 olacak şekilde çekiliyor ve daha sonra editleyebiliyorsunuz. Altı yönlü jiroskop size mükemmel bir görüntü sabitleme sunuyor. Böylece yavaş yürüme, adımları dikkatli atma gibi dertleriniz olmadan rahat rahat çekimler yapabiliyorsunuz. Ufuk çizgisi düzeltmeyi de açtığınızda dümdüz bir videonuz olmuş oluyor. Lens 6 mm ve f2 açıklığa sahip. Enstantane fotoğrafta 1 bölü 8000'den 120 saniyeye kadar, videoda 1 bölü 8000'den FPS değerine kadar ayarlayabiliyorsunuz. ISO'yu ise 100'den 6400'e kadar ayarlamak mümkün.
Beyaz dengesi oldukça geniş bir aralıkta 2000 ile 10.000 Kelvin arası ayarlanabiliyor. Ses tarafında 48 kHz ve 16 bit AAC şeklinde kayıt yapabiliyor. Bununla beraber pek çok özel ses ayarını da görmek burada mümkün oluyor. Edit sırasında bazı şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Bu modlar neler? Hemen bakalım.
Herhangi bir mikrofon takılı değil. Direkt kendi mikrofonun üzerine kayıt yapıyorum. Aşırı gürültülü olmasa da yine bir gürültü var tabii etrafta. Karanlık şu anda bayağı. Saat 9 gibi yanlış hatırlamıyorsam. Hani karanlıkta insan yüzü en azından nasıl gözüküyor? Tabii şapka var şu an, sokak lambaları. Sokak lambaları benim yüzümü tam olarak aydınlatmıyor ama yine de bu şekilde bir görüntü oluşturabiliyorsunuz.
X5 üzerinde 4 tane mikrofon var. Ön kısımdaki mikrofonda özel bir rüzgar önleyici katman yer alıyor. Hani motorda, arabanın üzerinde vesaire takılıysa rüzgar sesinden dolayı sesin etkilenmemesi için böyle bir katman yapılmış. Yan kısımlarda da birer mikrofon var. Son mikrofon ise bize bakan yüzeyde lensin hemen altında. Yapısal kısımlarla devam edelim. Bataryayı çıkardığınızda sol kısımda UHS-1 ve 30 destekli bir kart yuvası göreceksiniz. X5'in 1 TB'a kadar kart desteği olduğunu da belirtelim. Alt kısımda bazı aksesuarların takılabilmesi için manyetik bir bölüm ve 1/4 inçlik vida yuvası. Diğer kısımda ise USB 3.0 tip C port yer alıyor. Bu portu X5'i şarj etmek için kullanabileceğiniz gibi farklı işlevler için de kullanabilirsiniz. Dosya transferi, Android bir cihazdan kontrol, web kamerası olarak ve ters şarj şeklinde kullanım alanları var. Benim en sevdiğim kısım ise web kamerası olarak 360 veya tek kameralı bir şekilde kullanım. UVC desteği olduğu için OBS'ten tutun da herhangi bir webcam destekli toplantı uygulamasına kadar hepsinde X5'i kullanabiliyorsunuz. Hatta 360 birleştirilmiş ön veya arka kamera tek olacak şekilde de kullanmak mümkün. X5'i ilk açtığınızda dil seçiminden sonra kurulum aşamasına geçiyorsunuz ki fark ettiğiniz üzere Türkçe dil desteği mevcut. Kurulum için telefonunuza ücretsiz olarak Insta360 uygulamasını yükleyip kayıt olup alt kısımdaki fotoğraf makinesine basarak X5 ile bağlantı kurabilirsiniz. Bendeki gibi farklı bir kamera bağlıysa alt kısımdaki diğer cihazlara basarak bağlantıyı kurmak mümkün olacaktır. Bağlantıyı Wi-Fi ile kurduğu için görüntü telefona hem akıcı bir şekilde geliyor hem de videoları telefonunuza almak istediğinizde son derece hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ayrıca aksesuar bağlantısı için Bluetooth 5.2 desteği de mevcut. Bağlantı sonrasında eğer yeni bir yazılım varsa uygulama sizi hemen uyarıyor ve güncelleme yapabiliyorsunuz. Bu tip cihazlar için güncelleme son derece önemli. Bu yüzden bunu yapmadan kullanmaya başlamayın derim. Ve artık X5 kullanıma hazır. Evimizdeki teknik destek ve gümrük memuru görevini üstlenen Meloş'ta olup olmadığını görmek için hemen geldi. Baktık ki her şey yolunda, arkasını dönüp gitti.
Ekranın alt kısmında iki tuş göreceksiniz. Bunlardan sağdaki menü, soldaki ise deklanşör. Çekimi iptal etmek istediğinizde ise deklanşöre basılı tutmanız yeterli olacaktır. Deklanşörün değil ama menü tuşunun işlevini menüden değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca altta durum ledini görmek mümkün ki isterseniz de kapatabilirsiniz. Kayda girip çıkmanın birden fazla yöntemi var. Tabii ki bir tanesi deklanşöre dokunarak ama buna dokunmadan başka neler yapabiliriz bunları göstermek istiyorum size. Bir tanesi gesture kontrol, yani elle kontrol. Şöyle 5 kardeş yaptığımız zaman kendisi diyor ki bana bir işaret gösteriyor. Uzaklardan bu işareti görünce kayda başlıyor. Tekrar 5 kardeş yaptığımız zaman anında kaydı durduruyor. Fotoğraf çekmek isterseniz 2 yapıyorsunuz. Kendisi geri sayıyor. Fotoğraf çekimini gerçekleştiriyor. Bunun dışında sesli kontrol var. Tabii ki çok uzaklardaysanız sesli kontrol yapmak biraz zor. Ama yakından ya da hani birkaç metre mesafe varsa yapabiliyorsunuz. Yalnız Türkçe değil İngilizce veya Çince yapmanız gerekiyor. Benim Çincem olmadığı için İngilizce yapmaya çalışayım. Take a photo. Fotoğrafımızı çektik. Start video recording. Bu şekilde kayda başlıyorsunuz. Stop video recording. Tabii ben bu tarafa bakıyorum ama yani <laughs> bakmanıza gerek yok. Ses zaten gidiyor oraya. Bunun dışında farklı aksesuarlar var. Tabii ki bir de cep telefonu uygulaması üzerinden kayda girip çıkabiliyorsunuz. Ama örneğin şu ring adaptörüyle çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Özellikle böyle çok uzaklarda bir yerdeyse yani bağırıp çağıramayacaksınız ya da el kol sallayamayacaksınız. Bu ring adaptörü çok işe yarıyor. Daha doğrusu ring uzaktan kumandası. Kumanda ile eşleşme yaptıktan sonra sadece basmanız yeterli. Hatta sizi sesli olarak da uyarıyor.
Start recording. Shooting complete.
Son bir kayda girme yöntemi daha var. O da böyle biraz çalkantılı bir şekilde. Selfie çubuğuna taktınız, çok uzaklarda tekrar indireyim, kayda basayım, tekrar yukarıya çıkarayım, bunlarla uğraşmıyorsunuz. İki kere döndürmeniz yeterli. Sadece bir bilek hareketi yapacağız. Şu an direkt kayda başlıyor. Tekrar durdurmak isterseniz de bu şekilde kaydı durdurabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi illa böyle dikey, yatay vesaire bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bu kendisi jiroskoplarıyla döndüğünü anlayıp kayda başlıyor veya kaydı durduruyor. Diyelim ki kamera yetişebilecek bir konumda değilsiniz. Basılı tuttuğunuzda direkt olarak kamerayı kapatabiliyorsunuz. Hatta sadece kapatmakla kalmıyor. Yine basılı tutarak kamerayı tekrar açabiliyorsunuz.
Eğer ekran kilidi açık değilse kamerayı yan çevirdiğinizde ekran yatay olacak şekilde dönebiliyor. Kameralar dikey pozisyonda konumlandığı için bu şekilde yatay video çekmek çok daha mantıklı olacaktır. Yan kısımda açma kapama ve Q yani hızlı tuş yer alıyor. Açma kapama ile ekranı bekleme konumuna alabiliyorsunuz. Q tuşunu ise ön ayar sayfasına erişim için kullanabiliyorsunuz. Bu arada Q tuşunun işlevini yine değiştirmek mümkün. Eğer dalış kılıfı moduna geçeceksiniz, Q tuşuna basılı tutup onaylamanız yeterli oluyor. Ekrana bir kez dokunarak temiz görünüm sağlayabiliyorsunuz. Parmağınızı ekran üzerinde gezdirerek çekim açısını istediğiniz gibi değiştirmek mümkün. Zaten tüm açılar kayıt olduğu için bu kısım aslında sadece ön izleme sağlamış oluyor. Menü tuşuna bastığınızda çözünürlük ve FPS bölümü açılıyor ama üst kısımda da 360 mı tek lens mi olarak çekim yapacağınızı seçebiliyorsunuz. Eğer tek lens seçiliyse kameralar arası geçiş yapabilir, görüntü açısını ultra, dewarp ve lineer olarak ayarlayabilirsiniz. Ekranı alttan yukarı doğru kaydırarak da çekim menüsüne girmek mümkün. Ekranı üstten alta kaydırdığınızda ayarlar bölümüne geçiş yapmış oluyorsunuz. X5 ile ilgili temel kontrol ayarlarını, sesle ilgili kısımları ve bağlantıları da bu bölümden yönetebiliyorsunuz. Ekranı sağdan sola çektiğinizde çekim ayarları bölümü açılıyor. Bu kısım moda göre değişiklik gösterse de temelde titreşim bulanıklığı azaltma, beyaz dengesi, pozlama telafisi, manuel olarak ISO diyafram enstantane ve portre modunu buradan seçebiliyorsunuz. Ekranı soldan sağa çekerseniz medya bölümüne giriyorsunuz. Buradan favorilerinizi ayarlayabilir, videoları izlerken 360 derece döndürebilir, silebilir veya paylaşabilirsiniz. Daha rahat göstereyim diye uygulama üzerine geçtim. Şöyle hızlıca bir ne yapıyor aslında bu cihaz onu göstermek istiyorum size. Önlü arkalı birer tane kamerayı birleştirerek görüntüyü bize sunabiliyor. Ve bunu dilediğiniz şekilde, yani bu parmağınızla hareketi tabii ki cihaz üzerinden de yapabiliyorsunuz. Aynen bu şekilde istediğiniz açıda ayarlamak mümkün oluyor. Şu anda görünmez selfie çubuğu var üzerinde ama tabii ki bu tripod buna ait değil. Bu yüzden böyle altta garip bir şekilde gözüküyor. Başka bir tripod olsa da tabii ki de gözükecek ama sonuçta kendi çubuğunu hiçbir şekilde göremiyorsunuz. Yakınlaştırabiliyorsunuz, uzaklaştırabiliyorsunuz vesaire. Hatta şöyle garip şekillere de alabiliyorsunuz. Şöyle yaptık. Önce bir yakınlaştırayım da şöyle. Kayda başladık diyelim ki. Kayıt sırasında da bu şekilde bakabilirsiniz. İşin güzel yanı kendi formatında kayıt ettiği için daha sonra edit aşamasında hangi kamera olduğu fark etmeksizin bu ayarlamaları yapabiliyorsunuz.
Buraya dönsün, şöyle olsun, böyle olsun. Zaten bunların hepsini az sonra size göstereceğim. Canlı yayın bölümünü göstereyim. 4 tane bağlanabileceğiniz direkt uygulama ve bir de RTMP var. İsterseniz RTMP'den kullanın, daha mantıklı. Hatta şöyle söyleyeyim. Normal şartlarda şu anda burada Instagram'ı göremiyorsunuz ama RTMP üzerinden bağlantı kurarsanız Instagram canlı yayını da direkt 360 kamerayla yapabilirsiniz. Ben şu anda Facebook üzerinden yapayım. Hemen bağlantıyı şuradan kurayım. Kimse görmesin diye şöyle sadece ben yapayım. Şimdi insanlar demesin ne anlatıyor acaba bu diye. İstediğiniz bir şey varsa buraya yazabilirsiniz. Merhaba dedik. 140 karaktere kadar yayınlayabiliyormuşuz. Canlı akışı başlata bastığımızda neler oluyor bir görelim. Kayıt tuşuna bastığımızda canlı yayına geçiyor. Şu anda bakıyor ediyor. Bir analiz yapıyor. Bağlanmaya çalışıyor. Çok az bekliyoruz. Ve şu anda canlı yayına başlamış durumdayız. Şöyle ön kameraya doğru geçelim. Tabii ki yayın şu anda herkese kapalı olduğu için kimse izlemiyor ve kimse beğenmiyor. O yüzden yayını kapatalım bari. Tek lense geçiş yaptığınız zaman bambaşka şeyler çıkmaya başlıyor karşınıza. Alt taraftaki menüden fotoğraf, video, free frame video, ben modu, döngü kaydı ve yine pure videoyu görebiliyorsunuz. Buradan free frame'i bir seçeyim. Daha sonra kameraya döndürdüğümüzde tek kamera olarak beni görebiliyorsunuz efendim. Merhabalar. Üst kısımda açıyı değiştirebiliyorsunuz. Mask up, eylem görünümü, mega view, ultra geniş, dewarp ve doğrusal olarak şu anda aslında temelde bir aksiyon kameraymış gibi kullanmak mümkün oluyor. Tabii ki artık tek kamera kullandığınız için 8K kayıt yapamıyorsunuz. Maksimumda 4K 30 FPS olarak bu kayıtları yapmak mümkün olacaktır. Ben modu burada güzel. Daha çok işte kendi kendinize sokakta, sağda, solda bir şeyler anlatmak istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz bunu. Amacımız burada yatay olarak cihazı tutarak bir video çekmek. X5'i şu şekilde aşağı doğru yatırıyorsunuz ve kaydımızı bu şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Kayıt tuşuna bastık. Şu an aslında hani böyle çekmektense kendinizi direkt olarak böyle aşağıya gösterip rahat rahat kendi vlogunuzu çekebilirsiniz. Genelde çünkü bu şekilde gökleri çekeceğiniz için normal bir kamerada illaki böyle tutmanız gerekiyor. Bunda böyle bir dert yok. Sadece ben şeklinde ayarlayıp kendinizi rahat rahat bu şekilde gezerken çekebiliyorsunuz. Çekime başlamadan önce sizin için doğru olan modu ve çözünürlüğü seçmek önemli. Çünkü moda, çözünürlüğe ve FPS'e bağlı olarak bazı özellikleri kullanabiliyor veya kullanamıyorsunuz. Çözünürlük ve FPS değiştikçe üst kısımdaki aktif HDR ve Adaptive Tone alanlarının desteklenip desteklenmediğini görebilirsiniz. Bu arada Adaptive Tone en iyi görüntü kalitesi için parlaklık ve renklerin otomatik olarak ayarlanmasına imkan veren bir özellik. Çekim modları ve çekim örneklerine geçelim. Ardından editleme kısmında birkaç bir şey göstereceğim size.
Mod olarak video, Pure Video, InstaFrame, Timelapse, Time Shift yani Hyperlapse, Bullet Time yani Slow Motion, döngü kaydı, yol modu, yıldız geçişi, ard arda çekim, zaman aralıklı çekim ve fotoğraf modlarını görebiliyoruz. Hepsini değil ama bazı özel modları size göstereyim istiyorum. Özellikle Pure Video modu önemli. Düşük ışık koşullarında yapılan çekimleri iyileştirmek için tasarlanmış bir mod bu. Bu modda mümkün olan en iyi ayarlar sunularak kayıt gerçekleşiyor. Sonradan üzerinde biraz da oynadıktan sonra son derece iyi videolar elde edebiliyorsunuz. Elbette zifiri karanlıkta bir şeylerin çıkmasını beklemeyin ama ortamda kullanabilecek bir ışık varsa da onu sonuna kadar kullandığını söyleyebiliriz. Ancak en iyi performansı Pure Video yerine gündüz çekimlerinde verdiğinde söylemek gerek. Bir başka ilginç mod ise Time Shift yani Hyperlapse. Buradaki en güzel kısımsa kullanılabilen efektler. Motion ND ise bu çekimin gözdesi. Ben bu videoyu Time Shift ile çektikten sonra telefon uygulaması üzerinden editledim. Uygulama son derece gelişmiş olduğu için de dilediğim her şeyi, hatta fazlasını bana sundu. İlginç modlardan bir diğeri ise InstaFrame. Burada çekimi sadece 5.7K yapabiliyorsunuz. Alt örnekleme ise 1080p olarak size veriyor. 16'ya 9 veya 9'a 16 şeklinde ayarlamak mümkün. Ayrıca modda düşük ışık iyileştirme özelliğini de açıp kapatabiliyorsunuz. Özel görünüm yazan kısma bastığınızda kamera açısını ön, arka, üst, alt ve özel görünüm şeklinde değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca yatay eksen kilidi ve perspektif düzeltme kısımlarında buradan açmak ve özel görünüm olarak açı değiştirmesi yapmak mümkün. Selfie görünümüne bastığınızda X5'in kameraları dijital olarak sizi takip etmeye başlıyor. Ayar olarak dewarp ve çekim açılarını burada kullanabiliyorsunuz.
InstaFrame özelliğini açtım. Üzerimde herhangi bir mikrofon yok. Hem şöyle çevresel bir mikrofon sesini size göstermek istiyorum. Şu anda yüz takip yapacak şekilde ayarlı. Burada herhangi bir şey seçmiyorum. Direkt kendisi otomatik olarak buluyor. Bununla beraber normalde 9'a 16 şeklinde ayarlı ama hani şu anda izlemek daha rahat olsun diye 16'ya 9 olarak değiştirdim. Eğer hani Instagram'da vesaire dikey formatlı bir yerde kullanacaksanız 16'ya 9 daha mantıklı olacaktır. Bir de şöyle ters ışığa geçeyim. HDR mod yok burada. Ama hani ne kadar düzeltecek bu ters ışığı onu da görmek istiyorum açıkçası. Hem buradan da sesini dinlemiş olun. Şöyle arkamı dönerek bir yürüyeyim bakayım neler olacak. Birlikte bir görelim. Hala takip ediyor diye görüyorum. Tabii çok uzaklardan görüyorum şu anda ama sıkıntısız bir takip gerçekleştirdiğini söyleyebilirim.
Merhabalar. Eğer ki tek bir açı ayarlarsanız herhangi bir takip gerçekleşmiyor. Yani kadrajdan çıktığınız an kadrajdan çıkmış oluyorsunuz. Eğer ki yüz takibini açarsanız direkt olarak sizi zaten görüyor ve 360 olarak takip etmeye başlıyor. Artık burada seçim tamamen size kalmış. Yine InstaFrame'in özelliklerinden bir tanesi sağ tarafta iki tane seçenek çıkıyor. Önce şuna basalım. Şöyle beni bir döndürsün de döndürsün. Diğerinde de 360 döndürerek beni gösterecek. Şöyle evin, odanın daha doğrusu içerisini bir tarıyor. Bu şekilde kaydediyor. Siz herhangi bir editleme yapamıyorsunuz dediğim gibi. Bir Bluetooth kumanda bağlıyken bu iki mod arasında geçiş yapabiliyorsunuz ve hem X5'te hem de kumanda üzerindeki ışık maviden yeşile dönerek size bu modun değiştiğini gösterebiliyor. Video modundayken ekranı sola çektiğinizde görüntü doyma derecesini standart, canlı ve düz olarak ayarlayabiliyorsunuz. Dengeli pozlama bölümünde ise yüksek, standart ve otomatik olarak değiştirebiliyorsunuz. Buradaki en önemli kısım iLog. Bu renk profilini açtığınızda artık logaritmik kayıt yapabiliyorsunuz. Bu da size daha fazla ayrıntı ve renk düzenlemesi sırasında daha geniş bir renk alanı sağlıyor. Daha sonra kullandığınız edit programlarında renklendirebileceğiniz gibi Insta360 Studio uygulaması üzerinden LUT'u açarak da görüntüyü Rec 709'a çevirebilirsiniz. Standart bir videoda bu LUT alanı görünmeyecektir. Gelelim Insta360 Studio uygulamasına. Telefon uygulamasında çok daha detay olduğunu söyleyebilirim ama burada da pek çok şeyi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Temelde hareketler için kullanılan sistem ise keyframe mantığı. Yapılacak hareketi key'ler koyarak ayarlayabiliyor ve sonrasında renk düzenlemelerini yapıp render alabiliyorsunuz. Insta360 Studio uygulamasının nasıl kullanıldığı ile ilgili ayrıntılı bir video yaptım. Sağ üstten o videoda ulaşıp tüm yönleriyle medya bölümünün kullanımını öğrenebilirsiniz. Insta360 X5 şu an için piyasadaki en iyi ve en güçlü 360 derece kamera. Zaten piyasada artık pek rakibi de yok. Hem donanım hem yazılım yönünden mükemmele yakın bir iş çıkarıyor. Mükemmel diyemiyorum çünkü yarın bir gün X6 çıkarsa o daha da iyi olacaktır. Şu an için her alanda içerik üreten kullanıcılara hitap eden ve kullanımı kolay olan bir kamera olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Insta360 X5'i inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.